Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugün çekmek istediğim video uzun zamandır örmeyi düşündüğüm bir model, zigzag model. Böyle şöyle göstereyim. Bu henüz şu an başlı bir projem elimde. Bitmiş haline ekstra bir video çekmeyi, bir tekrar sizinle örmeyi düşünüyorum ama şu an yeterli vaktim olmadığı için yoğun bir dönemden geçiyorum. O yüzden arkadaşlar sadece en azından bu modelin şöyle yapılış aşamalarını göstermek istedim. Bunu ben şöyle göstereyim. Bir üst kıyafet olarak düşündüm. Şöyle yapıyorum. Birinci ön tarafı bitmek üzere. Arkasını da başladım. Çok keyifli örülen, çok da zevkli örülen, istediğiniz şekilde değiştirebileceğiniz. Ben mesela bunda sıra sayılarını, şu renk geçişlerini aynı sayıda ördüm. Ama farklı bir çalışmada bunları farklı şekilde değiştirmeyi düşünüyorum. Yani mesela şunu 5 sıra 5 sıra 5 sıra gitmişim ya, bir sonrakinde belki 6 sıra, bir sonrakini 3, sonra tekrar 6, tekrar 3 gibi ya da 6 5 4 3 gibi, böyle kafanıza göre yaptığınızda da çok güzel ortaya çıkacak çok güzel bir şey. Bunu sonbahar renkleriyle çalıştım. Ben bundan daha önce bir tane ördüm ama süveter olarak ya da üst olarak örmedim. Ben bundan bir çanta ördüm. Onu size göstermek nasip olmadan o satıldı. Ben de bunu tekrar süveter olarak başladım. Böyle bu renklerin güzelliğini de görün istedim. O yüzden hemen video çekeyim dedim ama bugün bu renklerle değil, mavinin tonlarıyla öreceğiz ve bir çanta olarak öreceğiz. Şimdi bunu alıyorum şöyle kenara. Ve arkadaşlar <laughs> sepetimi alıyorum. Bakın burada mavinin pek çok tonu bir arada. Bu tonları kullanarak örmeyi düşünüyorum. Ama arada da bir renk geçişi olsun istiyorum. Hepsi mavi olunca da o zaman boğabiliyor. O yüzden mavi, bir krem ya da beyaz. Tekrar mavinin bir tonu, tekrar beyaz veya krem. İşte o şekilde bir ayarlama yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada başlangıç için bir renge karar verip şöyle açık bir renkle başlayalım arkadaşlar. Şu iyi gibi ya da şununla başlayalım. İplerimi alıyorum. Hemen. Bende birçok çok fazla ip var. O yüzden mavi de elimde bayağı bir birikti. Bunları sizinle değerlendirmiş olacağız. Arkadaşlar zincir çekimiyle başlayacağız. Ama bununla ilgili şunu söyleyeyim. Zincir sayısı vermeyeceğim size. Yani örmeyi düşündüğünüz ne olarak öreceksiniz? Mesela bunu bir süveter olarak yapacaksanız yapmayı düşündüğünüz kişinin ölçüsüne göre, mesela atıyorum 60 santim <clears throat> genişliği olacaksa 60 santim kadar zincir örün. Sonra üzerine bir 30 santim daha örün en az. Çünkü zikzak için arada kullanılacaklar var. O zaman o miktar kullanılıyor. Ama zincirin fazla olmasının size bir zararı yok. Ben şimdi fazladan öreceğim. Bunu sonrasında artan zincir kısmını kesip çıkarabiliyoruz ya da o orada kalıyor. Sonra ben çantayı dikerken o ipi, söktüğüm ipi kullanabiliyorum. Yani şunu demek istiyorum, göstereyim. Mesela bakın benim şurada süveterimin arkası bu. Şurada fazlalık zincirim olmuş. Bunu böyle tuttum. Sonra ben bunu nasıl şuradan tekrar söküp şuraya kadar geleceğim. Sonra da bunu şu kenardan dikerken kullanacağım. Hiçbir şeyde yazık etmiyoruz, yani israf etmiyoruz. O noktada içinizde rahat olsun. Şimdi zincir çekmeye başlayacağız. Arkadaşlar epeyce bir zincir çekeceğiz. Ben şu an başlangıcımı yaptım. Normal klasik zincir çekiyorum. Çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Bir ton da çekiyorum yani. Ben bu mavilerden ne yapmayı düşünüyorum? Çanta yapmayı düşünüyorum. Küçük bir kol çantası yapmayı düşünüyorum. Bu zinciri epeyce bir çekeyim geleyim. Arkadaşlar şu kadar zincir çektim. Bu muhtemelen ne kadardır? 60-70 santimlik bir zincir çektim. Şimdi ne yapmak istediğimi söyleyeyim de eğer siz de aynı şeyi düşünürseniz, yapmayı düşünürseniz sizin için de fikir verici olsun. Şimdi bunu bu şekilde yapacağım. Bunun büyüklüğünde düşündüm. Bunu böyle ikiye katladığımda şu şekilde genişliği şu kadar olan bir çanta. Bunun genişliğinde ama aynı anda iki tarafını da öreceğim. Sadece bir tarafından dikmem gerekecek. Bu tarafı zaten örülmüş olacak. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şu uç kısımlarına da püskül yapmayı düşünüyorum. Düşündüğüm şey bu. Söylemiş olayım. Şimdi bu şekilde öreceğim. Dolayısıyla ben elimde var tabii, hani önümde bir şablon var. O şablon üzerinden düşünerek şöyle tahmini yeter mi zincir diye baktım. Şimdi eğer bana yeter gelirse bu, size bunun kaç santimetre olduğunu söyleyeceğim ki siz yeni başlayan arkadaşlar özellikle. Bak mesela biraz fazla gibi duruyor. Hemen metremi alayım arkadaşlar. Bir ölçü vermiş olayım. Çünkü insan yeni başladığı zaman bir şeye her panik olabiliyor. İşte nasıl olacak, ne olacak falan. O stresi yaşamanızı istemem. Şimdi bunun ölçüsünü veriyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi 50 60 bile değilmiş. 50 55 santim çekin bence arkadaşlar. 55 santim olacak kadar zincir çekin. Şimdi şurada da hemen göstereyim de ben. Şimdi 55 santim zincirimizi çektik. Bunu uygulamaya başlayacağız. Bunun şu zikzakların genişliği benim hoşuma gitti. Yani çok geniş olunca da çok büyük oluyor. Mesela battaniye yapacaksanız daha geniş yapın. Şu zikzaklar hani daha büyük olsun. Ama çanta için ya da süveter için bu iyi geldi bana. Ama siz büyütmek isterseniz şurada bakın benim trabzan kümelerim var. 3 tane, 3 tane, 3 tane böyle arada birer zincirlik boşluk. Bunları 4 tane. Her bir zikzak arasında 4 tane bu kümelerden var.
Eğer daha büyük olsun, benimkisi daha ayrık olsun diye isterseniz arkadaşlar bunu 4 değil de 5 küme yapın, 6 küme yapın. Tamamen size kalmış. Değişen tek şey bu ve çok zevkli örülüyor gerçekten. Hiç insan sıkılmadan ilerliyor yani. Dalıp gidiyor tabiri caizse. Şimdi hemen alıyorum. Şimdi başlayacağız. Umarım yakınlığım iyidir. Şöyle biraz daha kamerayı yaklaştırmak istiyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum arkadaşlar. Sayıyorum 1, 2, 3. Dördüncünün içerisine bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Bir sonrakine iki defa da çektiğim trabzan yaptım. Tekrar tığ üstü aldım. İki defa da çektiğim bir trabzan yaptım. Burası başlangıç noktam. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Bir atladım. Bir sonrakine iki defa da çektim. Trabzan yaptım. Tekrar hep böyle tekli trabzan dediğimiz ya da ikili adını her ne diyorsanız, yani iki defa da çıktığımız trabzanlar yapacağız arkadaşlar. 3 tane yan yana bu ikili trabzanlardan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine geçiyorum. 1, 2 ve üçüncüsünü yaptım. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. Şu an bakın 3 tane kümem oldu. Dördüncüsünü yapacağım. Bir tane atlayıp bir sonrakine yine geçiyorum. 1, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Şimdi burada şöyle dikkat edelim. Burası zikzağın yukarıdaki tepe noktası olacak. Şimdi aşağıya iniyorum. Şöyle düşünün. Yan tutmamdaki amaç o. Gözünüzde canlandırabilin. Yani şöyle. Şimdi ben şu kısmı yaptım. Buradan yukarıya doğru döneceğim arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken çok kolay. Başlangıcını doğru kurduğunuz an gerisi su gibi akacak. Şimdi tığ üstü aldım. Zincir çekmedim. Bu alttan sayıyorum. 1, 2, 3. Dördüncünün içerisine batıyorum. Ve buraya bir tane trabzan yaptım. Bakın şu sivriliği vermek için, şu uç kısmının sivriliğini vermek için bunu yapıyoruz. Şimdi tekrar tığ üstü aldım. Yanındakine yapıyorum. Bir trabzan daha. Bir tığ üstü aldım. Yine yan taraftakine yaptım. Bir tane daha. Bir zincir çektim. Şimdi işlem hep aynı. Sadece dediğim gibi modeli kurarken bir tane atlıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Yine yan yana 3 tane trabzanımı kuruyorum.
Yine bir zincir çekiyorum. Yine bir trabzan kümesi daha. Yine yan yana 3 tane. 1, 2 ve 3. Şimdi tepe noktasına geldik. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle geldim. Burası aşağıya doğru uç nokta. Şimdi tepedeki noktayı yapacağız arkadaşlar. Burada 3 tane zincir atlayıp devam etmiştik. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Tığ üstü alıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum arkadaşlar. Aynı yere bir daha battım. Tığ üstü aldım. Bir yan taraftakine geçtim. Bir tığ üstü aldım. Yan taraftakine geçtim. Bakın buranın sivrilik kısmını vermiş olduk. Gördünüz mü şöyle? Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine. Yan yana 3 tane mi yapıyorum? Üçüncüsünü yaptım. Bir zincir çektim. Yine yan yana 3 tane yapacağım. 2 ve 3. Tekrar bir zincir çekiyorum. Çünkü bakın 1, 2, 3. 3 tane kümem var. Dördüncüsünü oluşturmam gerekiyor. Bir tane atladım. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi tekrar tığ üstü aldım. Zincir çekmiyorum şimdi. Şimdi yine şuradan sayıyorum. 1, 2, 3. Dördüncünün içerisine trabzanımı yapıyorum. Önemli olan bu zemini doğru kurmanız arkadaşlar. Burayı doğru kurduğunuzda inanın sonrası çok kolay olacak. Şimdi bakın. 3 taneyi yaptım. Bu sivriliği de verdim. Şimdi tekrar bir zincir çektim. Şimdi ikinci kümemi oluşturuyorum. Yan yana. Yani örgüyü bilen arkadaşlara şu an anlatımım sıkıcı gelebilir. Onlar artık hızlandırarak izlesinler de yeni başlayan arkadaşlar rahat ilerlesin diye ben biraz daha göstereceğim. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane zincir atladım. Yine yan yana 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim ki bu sonuncumuz bizim. Dördüncü kümemizi oluşturacağız. Yan yana 3 tane mi yapıyorum? 2 3. Şimdi bakıyorum hemen. 1, 2, 3, 4. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonra yanına bir tane daha. Yanına bir tane daha. Ve bir zincir çekip diğer kümeme geçeceğim. Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın üst sırasını gittiğinizde tam netleşmiş olacak görüntünüz. Lütfen sayarak tekrar bir bakın, yanlışlık olmasın. Çünkü temeli yanlış başlarsa üstü yanlış gider. 1, 2, 3, 4 uç. 1, 2, 3, 4 yükselti. 1, 2, 3, 4 uç. 1, 2, 3, 4 yükselti. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakın görüntü zaten oluşmaya başladı. Burayı tekrar bir zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlıyorum. Yine trabzanlarımı yapıyorum. İkinci sıralarda arkadaşlar köşeleri yapmanız çok önemli. Köşeleri düzgün yapmayı üzerinde duracağım. Çünkü o da bizim için bu modelde en büyük şeylerden, sıkıntılardan biri o. Köşe kısmını tam düzgün yapamazsak model yamularak, eksilerek gidiyor. Bozuluyor yani. Onu da göstereceğim size. 2, 3. Şimdi bakıyorum. Önce ne yaptık? Tepedeydik. Şimdi dibe geldik. O zaman ne yapıyoruz? Tığ üstü alıp şu alttan 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Ve buraya oluşturmaya devam ediyorum. Şöyle hemen diğer modelimin üzerine bakın yerleştireyim. Görmüş olun bir daha. Şöyle bakın. Şuradan başlatayım. Şöyle geldi. Bakın şöyle. Burası aşağı kısmı. Burası yukarı kısmı. Aşağı kısmı. Bakın şöyle ben biraz daha ilerledikten sonra bunu burada tamamlamış olacağım. Bitireyim geleyim bu sırayı arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Aşağı doğru olan uç kısımlarda arkadaşlar 3 zinciri atlayıp sonrasında batıyoruz. Zincir çekmiyoruz arada. Tepe noktalarında 3 zincir çekip aynı yere bir daha batıyoruz. Ben bu sırayı bitiriyorum ve geliyorum. Arkadaşlar uç kısmına geldim. Şimdi uç kısmında ne yapıyoruz? Şimdi burası bitiş olacağı için yukarıya doğru, yani biz şu an tepe noktasına geldik. Şuradayız aslında. Ama bu yukarıya doğru düz bir şekilde gitmeli ve devam etmemeli. Bu tarafı yok. Dolayısıyla buradan nasıl dönüş yapacağız? Burada son yan yana 3 trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığ üstü alıp son aynı yere bir daha batıyorum. Bir daha batıp buraya bir trabzan yapıyorum. Bakın 3 tane trabzandan sonra bir zincir, bir trabzan daha yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi ikinci sıramıza başlıyoruz. İkinci sıramızda ne yapıyoruz? Tığ üstü aldım. Şurada bir zincir çekip bir trabzan yaptığım boşluk var ya. Oraya 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Bundan sonra çalışacağımız yerler hep şu aralarda bir zincir çektiğimiz kısımlar arkadaşlar. Şimdi burada ben ilk trabzan kümemi yaptım. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimi çektim. Şuradaki bir zincirlik boşluğun içerisine gelip aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. 2 defa da çıktım. Unutmayın. Trabzanlarımız hep aynı. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa tek zincir çektiğim kısma geçiyorum. 1, 2, 3. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa 1, 2, 3. Şimdi burada zincir çekmiyorum. Bir bakıyorum. Ne olması gerekiyor arkadaşlar? 4 tane 1, 2, 3, 4. 4 tane mi yapmışım? Demek ki nereye geldim ben? Şuradaki köşeye. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buradaki önüme gelen ilk boşluğa değil, bir sonraki boşluğa atlıyorum. Ve bakın burada daralma, uç kısmını gösterme yapıyoruz. Tek bir daha söyleyeyim. Bakın burada dikkatinizden kaçabilir. Aman aman şurayı yapacağız arkadaşlar. Bakın şuradan yukarı doğru gelen bir boşluk var ya, şu uç kısmı yapacağız. Uç kısmı yapabilmemiz için buranın sivri bir görüntüsünün olması lazım. O yüzden de şuradaki ilk boşluğa batmıyorum. Buraya batmıyorum. Buraya atlıyorum. Hep atlayacağız orayı. Şimdi burada azaltma yapacağız. Tepe noktasında artırma. Şimdi tığ üstüne aldım. Burada zaten zincir çekmemiştik, hatırlayın. Burayı atlayıp bir sonraki bir zincir çektiğim kısma batıyorum. Ve buraya trabzanımı yaptım. Aynı yere iki tane daha yapıyorum. Toplam 3 olacak. Şimdi bir zincir yine çektim. Aralarda bir zincir çekiyoruz. Sadece uç kısım hariç. Şimdi bir sonraki bir zincirlik yere batıyorum. 1, 2 ve 3. Yine bir zincir çekiyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi tepe noktasına geliyoruz. Bakın burada önceden 3 zincir çekmiştik. Şimdi oraya geliyorum. Bunun içerisine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyorum. Buradan artırıyorum. Aşağı kısımdan azaltıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Birazdan görüntü gözünüzde daha iyi canlanacak. Şimdi bir sonraki bir zincirlik boşluğa yine yapıyorum arkadaşlar.
Yine bir zincir, bir sonraki boşluk. Şimdi uç kısma yaklaşıyorum. Dikkat etmem gerekecek. Bakın geliyorum. Kaç oldu şu an? 1, 2, 3, 4. yapacağım. Bir zincir, bir sonraki boşluk. Bu sayılar bizim için önemli. Ama biraz ördükten sonra zaten inanın otomatiğe bağlıyorsunuz. Saymanıza gerek kalmıyor. Şimdi yine geldim uç kısma. Bakın şurada 3 zincir atlayıp da geçmiştik ya. Şimdi oraya geldim ve burada zincir çekmemiştim. O halde burayı atlıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ve buraya 3 trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bakın. Gördünüz mü? Zigzag oluşmaya başladı. Yukarı doğru ilerledikçe bu daha net görünecek. Şu an hala şeklini almaya çalışıyor. Ve gerçekten keyifli bir model. Şu an oturup başka bir şey yapmadan bundan saatlerce örebilirim. Ama ne yazık ki yapmam gereken başka işlerim var. Şimdi tekrar tepe noktasına geldim. Aynı yere. Bundan 3 tane yapıyorum. Trabzandan 2 ve 3. Şimdi 3 zincirimi çektim. Tekrar bu şekilde ilerliyorum. Tekrar şuraya geleceğiz. Buraya atlayacağız. Burada azaltma yapacağız. Tepe noktasında artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar geleyim. Üçüncü sırayı da biraz örelim. Sonrasını anladığınızı düşünerek videoyu bitiririz arkadaşlar. Arkadaşlar burayı göstermek istedim. Bakın uç kısmına geldim. Şimdi şurada azaltmayı yaptım. 3 tane trabzan kümem var. Şimdi bir zincir çektim. Şurada en sonda hatırlayın ne yapmıştık? 4 zincir çekip sonra buraya 3 trabzan yapmıştık. O 4 zincir çektiğimiz boşluğun içerisine bir trabzan kümesi daha yapıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi bakın dörtledik burayı. 2, 4. 4 tane var. Şimdi bir sonrakinin yuvasını yapıyoruz. Bir zincir çektik, tığ üstü aldım. Aynı boşluğa bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonra döndüğümüzde bu köşeden devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri dönüyorum. Şimdi bakın burada 4 tane vardı. Burada yine azalacak. Burayı eğer tutup bakın buna çok dikkat edin. Şimdi tığ üstü aldınız. Dönüp buraya buradaki bir zincirin içerisine batarsanız arkadaşlar 3 trabzana indirirsiniz burayı ve bu model şuradan yamuk ilerler. Şimdi ben ne yapıyorum? Tığ üstü aldım. Şuradaki 4 zincir çekip bir trabzan yaptım. Onun içerisine 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Burası önemli. Bir sonraki tek zincirlik boşluğun içerisine battım.
İkinci kümemi yaptım. Tekrar tığ üstü aldım. Zincir çektim. Tığ üstü aldım. Üçüncüyü yapıyorum. Üçüncü kümemi yaptım. Azalma yok arkadaşlar. Bir daha dördüncüyü yapıyorum. Şimdi burada azaltma yapacağım. Zincir çekmiyorum o yüzden. Şimdi bakın şöyle göstereyim tekrar. Bakın şurası görüyor musunuz? Ok görüntüsü gibi almaya başladı. Ve burası da yukarı doğru düz çıkacak. Şimdi şuraya batmıyoruz. Çünkü burası hep azalan noktası. Buraya batmıyoruz. Ne yapıyoruz? Karşıdaki ilk yere batıyoruz. Şuraya. Şöyle büyük bir üçgeninizin oluşması lazım. Evet. Devam ediyorum. Bir sonrakine yine 3 tane trabzon kümemi yapıyorum. Bir sonrakine tepe noktasına geldim. Yine artırma yapıyorum. Buraya 3 tane trabzanı yaptıktan sonra yine 3 zincir çekip yine aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu diğer tarafın ilk trabzanı olmuş oluyor. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şekil daha da ortaya çıkmış oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben bu sırayı da bitireyim. Bir sonraki renk geçişini de göstereyim. Başlangıcı nasıl yapacağınızı. Sonrası hep aynı şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi çok keyifli. Ben bundan örülen büyük battaniyeleri görünce biraz gözüm korkuyordu. Dedim ne kadar büyük bir şey, bunu nasıl hani böyle yapılıyor falan. Oysa gerçekten yapılabilirmiş. Yani ilerleyen zamanda belki yeni yılda böyle bir planım var. Bundan böyle renkleri uyumlu, çok cici bebek battaniyesi olabilir. Normal dizüstü battaniyesi, TV battaniyesi dediğimiz bir battaniye olabilir. Örme planım var arkadaşlar. Şimdilik planımı açık etmiş oldum. Bu sırayı bitireyim geleyim. Arkadaşlar yine sıra sonuna geldim. Bunu yine göstermek istiyorum. Çünkü bu modelde beni en çok zorlayan burası olmuştu. İlk yaparken şurada bir hata yapmıştım. Şu kısmı unutmuştum. Sürekli bu küçülmeye başladı. Sökmek zorunda kaldım. O yüzden aynı hataya düşmenizi istemem. O yüzden tekrar gösteriyorum. 3 tane kümemiz var. Zincir çektim ve şuradaki 4 zincir çektiğim boşluğun içerisine 4. kümemi yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi bir sonrakinin yuvasını oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve burada zincir çekiyorum. 4 zincir çekmem gerekiyor ama şu an diğer ipe geçeceğim için bir zincir çekiyorum ve bu ipimi kesiyorum.
Bakın ilk şeyimiz oluştu. Şeklimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi ben burada bir koyu, bayağı koyu olan değişik bir renk tonu var elimde. Onu denemek istedim. Dediğim gibi siz tamamen size kalmış, arada farklı renkler, geçişler, birkaç renk üzerinden çalışabilirsiniz. Koyu, orta koyu, açık şeklinde ilerleyebilirsiniz. Tamamen farklı yapabilirsiniz. Ben şu an elimde çok fazla mavi tonu var gösterdiğim gibi. Gerçekten aralarında çok az fark var ama tamamen mavi değişiyor. Bak mesela şu, bunun bir tık daha şeyi açığı. Bu biraz daha farklı. Bu daha farklı. Dokuları da farklı. Böyle elimde çok mavi birikti. O yüzden bunları bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi bunu aldım arkadaşlar. İpi kestiğim yerden değil de diğer uçtan başlamayı tercih ediyorum. Şimdi şurada 4 zincirlik kısım var. Buraya geliyorum. İpimi de önüme alıp buraya bir sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığ üstü aldım. Bunun içerisine 3 tane trabzan yapacağım. 2 ve 3. Arada bir zincir. Bu ipi sonra keseceğiz. Şuradaki ilk boşluğuma geliyorum. 2, 3. İlk üçümü tamam, ikinci üçümü tamamladım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine. Yerleri belli olduğu için bu ikinci, üçüncü sıradan sonra gerçekten işiniz çok daha kolaylaşacak. Bana hak vereceksiniz ördükçe. Çok güzel akış halinde ilerleyecek. Sadece başlangıç kısımlarına ve şurada azaltma kısmına dikkat etmeniz gerekiyor. O kadar. Dediğim gibi buradaki küme sayısını şunları 4 değil de 5 yaparsınız, 6 yaparsınız. Hiçbir problem olmaz. Hatta daha küçük de yapabilir, 3 de yapabilirsiniz. Şimdi bakın azaltmamı yaptım. Karşıya geçtim. Buradan devam ediyorum. Çok keyifli örülüyor. Hiç sıkıcı değil. Bazı modeller sıkıcı olabiliyor. Bunu itiraf ediyorum. Yani örerken bir an önce bitsin artık dediğiniz modeller olabiliyor. Geçen bir tane çiçek denemesi yaptım. Yani sonuç güzeldi ama örerken o kadar sıkıcı geldi ki bana. Yani mesela ondan bir tane daha yapmam lazım. Ama üşendim yani, ondan yapasım gelmedi. Biraz daha dursun, daha sonra yapacağım. Şimdi arkadaşlar artırmamı yaptım. Bakın nasıl gidiyor. Çok tatlı değil mi?
Böyle gidecek. Çok keyifli. Hele de böyle farklı renklerle harika. Bundan çok büyük battaniye bile, yani bundan kocaman bir yatak örtüsü bile örülebilir. Motiften daha keyifli çünkü motifte sürekli kesiyorsunuz, bağlantı yapıyorsunuz, ayarlama yapmanız gerekiyor. Birleştirme yerleri sizi zorlayabiliyor. Bu sürekli sıralı bir model. Çok harika. Ben sıralı modelleri oldum olası severim. Daha önce iğne oyası yapıyordum mesela. Onda da genelde sıralı modelleri çok tercih ediyordum. Çok seviyordum çıtı pıtı modelleri. Şimdi örgüde de bu ilgimi çekti. Güzel geldi. Ben bundan farklı projeler yaparım yani. Arkadaşlar bunu bu şekilde devam ettireceğim. Amacım size bu modelin yapılışını göstermekti. Bunun farklı versiyonları var. Mesela biz burada trabzan kümeleri şeklinde ilerledik ya. Bunun sadece sıralı trabzan şeklinde olanı da var. Daha sonra ona da video çekmeyi düşünüyorum. Ama şu an bunu tercih ettim. Bu hani bildiğiniz hanım dilendi, beybeğendi modelindeki gibi böyle sürekli üçlü trabzan kümeleriyle ilerliyor. Bu da hoşuma gitti. Ama diğeri de güzel. Onu da başka bir videoda sizinle paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizler de bunu denersiniz en erken zamanda ve bana hak verirsiniz. Gerçekten keyifle ilerleyen bir model. Muhtemelen bu çantanın bitmiş halini bir short videosu olarak paylaşırım. Tekrar bu videoyu eklemeyi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten elimde çok proje var. Onları bir an önce tamamlamaya çalışıyorum. Bunun bitmiş halini short videodan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, kanalımı büyütmeme yardımcı olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.